Buldan için son çağrı. Korunmuş tarihi dokusuyla Buldan iki yüz iki yüz elli yıl önce inşa edilmiş ve Cumhuriyet döneminde inşa edilmiş tarihi evleriyle kültürel miras niteliğinde. Milattan önce altıncı yüzyılda Lidyalılar döneminde inşa edilmiş Tripolis antik kenti tarihi kadim bir değer niteliğinde ve Buldan'ın yüz seksen kuş türüyle bir doğa harikası kent olduğunu söylemek mümkün. Buldan beni çağırıyor. Buldan için derlediğim ve düzenlediğim projelerimi sizlere anlatmak için buradayım. Ben Buldanlıyım. Babam ve babamın bütün sülalesi Buldan'da yaşamaktadır. Babam üç yaşındayken İzmir'e göç ettikleri için ben İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm. İzmir Atatürk Lisesi'ni bitirdikten sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi İstatistik Bölümünden mezun oldum ve mezuniyetimin sonrasında iki yıl İsviçre Lozan Üniversitesi'nde eğitim aldım. Biz Buldanlıyız. Dedemin çeşmesi, süt dedesi hayratının yanında ve Buldanlılara hizmet etmek için buradayım. Bir Buldanlı olarak Buldan'ın daha iyi bir noktaya ulaşması için elimden ne geliyorsa fazlasını yapmak için hazırım. Buldan'ı Buldanlılarla yönetmek için bu göreve talibim. Buldan Belediye Başkanlığı görevi benim için onurdur. Bu onurlu görevi yürütebilmek için tüm Buldanlıların, dünyanın dört bir yanına yayılmış Buldanlıların fikirlerine, görüşlerine ve yönlendirmelerine ihtiyaç duyuyorum. Buldan'da yönetim yaklaşımımız dört T modeliyle hayata geçecek. Öncelikle tarımı ele alacağız ve tarıma ayrılması gereken bütçeyi planlayacağız. Köylerimizde tarımsal kalkınma kooperatiflerimizin daha gelişkin bir düzeye ulaşması için bir proje hazırlayacağız. Ve aynı zamanda seracılığın gelişmesi için Buldan'da özel çalışmalarımız olacak. İkinci T, turizm. Buldan dokumacılığın başkenti ve aynı zamanda turizme değer katan dokumacılık hakkında daha fazla çalışma yapabilmek için Buldan'da turizmin gelişmesini sağlayacağız. Yayla turizmi, kültür turizmi, tarih turizmi ve tarımsal turizm konularında özel çalışmalar Buldan'da yapılacak. Üçüncü T, teknoloji. Buldan'ı teknolojiyle buluşturacağız. Özellikle katılımcılığın sağlanması için sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanırken teknolojik uygulamaların Buldan'daki herkesin fikrini paylaşabileceği bir araç haline gelmesini sağlayacağız. Ve aynı zamanda geri dönüşüm ve temizlik işleri gibi konularda teknolojiden yararlanacağız. Teknolojiyi en önemli köşede konumlandıracağız. Dördüncü T, tasarım.
Buldan'ı bir tasarım kenti yapacağız. Buldan'ın restorasyon çalışmalarının tasarım ilkelerine uygun bir şekilde gerçekleşmesini sağlayarak bir tasarım kenti Buldan inşa edeceğiz. Yönetim yaklaşımımızın aracı kooperatifçilik olacak. Tüketim kooperatiflerinden üretim kooperatiflerine kadar kooperatifleri baş köşede konumlandıracağız. Kooperatifçilik sosyal ve ekonomik kalkınmanın temelidir. Kooperatiflerle sosyal ilişkilerimizi güçlendireceğiz ve Buldanlıları tarihi ve kültürel yerlere geziye göndereceğiz. Buldan'ın gelişmesi için gezi çalışmalarıyla kendimizi geliştireceğiz. Daha çok yer gördükçe Buldan'ı daha iyi bir noktaya getireceğiz. Ve bu noktada iki önemli gezimiz Eskişehir ve Bursa şehirlerine olacak. Eskişehir'de Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yerel yönetim anlamında yaptıklarını izleyeceğiz ve göreceğiz ve aynı zamanda Bursa Nilüfer Belediyesi'nin çalışmalarını yerinde inceleyeceğiz ve göreceğiz. Buldanlıların talep etmesini sağlayan bir yönetim yaklaşımımızı gerçekleştireceğiz ve en büyük projemiz, çılgın projemiz demokratikleşme olacak. Buldanlıların demokrasiyi yaşamalarını sağlayacağız ve demokratik kültürün gelişmesini sağlayacağız. Ve demokratik kültürü geliştirirken dayanışmayı temel alacağız, sosyal paylaşımları önceleyeceğiz, birbirimizi dinleyeceğiz. Birbirimizi dinlerken şefkatli iletişimden yararlanacağız ve iş bölümümüzü yaparken sosyokrasiyi kullanacağız. Buldan'da bana kimse başkanım demeyecek. Ben Buldan'a başkan olmaya aday değilim. Ben bir Buldanlı olarak Buldan halkını temsil etmeye ve bu temsil gücünü kullanırken asla dikey hiyerarşi yaratmamaya adayım. Yatay hiyerarşik yönetim modelimizle Buldan'da herkes eşit, herkes söz sahibi olacak ve Buldan'da hesap verilebilir bir yönetim anlayışını gerçekleştireceğiz. Her ay aylık bilanço ilanımızla belediyenin gelir ve giderleri ilan edilecek. Herkes detaylı bir şekilde bu konuda bilgi alabilecek ve aynı zamanda Buldan Belediyesi'nin şirketi olan Buldaş'ın mali müşavirleri Buldanlılar olacak. Buldanlılar, Buldanlı mali müşavirden gerekli gördükleri konularda her zaman bilgiye erişim sağlayabilecekler. Buldan için beş hedefimiz var. Önce çocuklar. Çocuklar için Rengarenk bir Buldan tasarlayacağız. İkincil hedefimiz gençler. Gençlerle Buldan Hub oluşumu yapacağız ve bir inovasyon gençlik merkezini hayata geçireceğiz. Buldan'da üçüncü hedefimiz kadınlar. Buldanlı kadınlarla birlikte Buldan'ın bir şifa kenti olduğunu tüm dünyaya duyuracağız ve dünya genelinde kadınlar şifa bulmak için Buldan'a gelecekler. Buldanlı kadınların öncülüğünde böyle bir proje gerçekleştireceğiz. Ve dördüncü hedef tüm yetişkinler, erkekler ve kadınlar. Buldan Gönüllüleri hareketimizle Buldan Belediyesi'nde görev almak isteyen herkesi kapsayıcı bir şekilde yönetime dahil edeceğiz. Buldan gönüllüleri Buldan'ın geleceğini inşa edecek. Beşinci hedefimiz sağlıklı yaş alma. İleri yaş Buldanlıların daha sağlıklı olabilmeleri ve yaş alırken kültürel, sosyal deneyimler kazanabilmeleri için özel bir çalışma yapacağız. Buldan için son çağrı. Eğer bana destek olmak istiyorsanız hemen harekete geçin ve Buldan gönüllülerine siz de katılın. Buldan gönüllülerine katılmak için Buldanlı olmak zorunlu değil. Dünyanın her yerindeki herkes Buldan için gönüllü olabilir. Buldan gönüllüleriyle bu süreci birlikte örelim ve belediye başkanlığı için çalışmalarımızı birlikte gerçekleştirelim. Kolektif bilincin hayata geçebilmesi için tüm Buldanlıları ve Buldan dostlarını göreve davet ediyorum. Şimdi Buldan için harekete geçme zamanı.